Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Sadaka ve Nafakanın Fazileti bölümünü okuyoruz. üç bin iki yüz kırk dokuzuncu hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, temiz şeylerden kim ne tasadduk ederse ki Allah sadece temizi kabul eder. Rahman onu sağ eliyle alır ki onun her iki eli de sağdır. Bu sadaka bir tek hurma bile olsa o Rahman'ın avucunda dağdan daha iri oluncaya kadar büyür. Tıpkı sizin bir tayı veya bir boduğu büyütmeniz gibi o da sadakanızı büyütür. Helal kazandın, temiz, tayyip malından tasadduk ettin, sadaka verdin. Allah onu alır, kabul eder ve büyütür. Bir sadakan bir yazılmaz. Misliyle, yüzlerce misliyle yazılır. Çok olması önemli değil. Birisi gösteriş için milyon vermiştir. O hiçbir şey yazılmaz. Öbürü de birkaç lira vermiştir. Gücü ona yetiyordur. Samimi vermiştir. Rabbim keşke daha çok olsaydı daha çok verirdim ama gücüm buna yetiyordur diye demiştir. Demese de bile kalbinden geçirmiştir. İnşallah o Allah katında misliyle fazla yazılır. üç bin iki yüz ellinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, bir adam boş bir arazide giderken bulut içinden gelen bir ses işitti. Falancanın bahçesini sula diyordu. O bulut uzaklaşarak suyunu bir ketire kayalığa boşalttı. Derken oradaki sel yollarından biri bu suların tamamını akıtmaya başladı. Adam da suyun istikametini takiben yürüdü. Bir müddet sonra suyu bahçesine çevirmek üzere elinde bir kürek çalışan bir adam gördü. Ona, ey Allah'ın kulu, ismin ne diye sordu. Falan dedi. Bu isim adamın buluttan işittiği isimdi. Bu sefer o sordu. Ey Allah'ın kulu, peki sen benim adımı niye sordun? Ben sana şu suyu getiren buluttan bir ses işitmiştim. Senin ismini söyleyerek falanın bahçesini sula diyordu. Sen bahçede ne yapıyorsun? Madem ki sorduğunu söyleyeyim. Ben bu bahçeden çıkan mahsule nezaret ederim. Ondan çıkan mahsulün üçte birini tasadduk ederim. Üçte birini ben ve ailem yeriz. Üçte birini de bahçeye iade ederim dedi.
Adam şöyle yapmış. Demiş ki ben bu bahçenin gelirini mahsulünü üçe böleceğim. Üçte birini ben ve ailem yiyeceğiz. Üçte biri tohumu geri ekeceğim. Üçte birini de Allah yolunda tasadduk edeceğim. Ben bunu hayata geçiren duydum. Bir tanıdığımın tanıdığı bir mobilya firması sahibi bir aile, kardeşler bunlar. Aralarında karar vermişler işi açarken. Şu an sayıyı hatırlamıyorum. üç ya da dört kardeşlerdi. Çok uzun yıllar geçti. Demişler ki artı bir koyacağız. Yani dört ortağız ya. beş ortak kabul edeceğiz. beşe böleceğiz. Birini sürekli tasadduk edeceğiz. Allah yolunda vereceğiz. Ya Allah sahabe misali kullar yaratıyor. Sahabe bitti. Ama sahabe yolundan gidenler bitmiyor elhamdülillah. Bakın akıl nasıl çalışıyor ya. Bunların aklı işte dünyaya çalışmıyor sadece. Ahirete çalışıyor. Uzun vadeli plan yapıyorlar. Yani çok mantıklı. Bir mobilya firması kuruyorlar. Dört aile biz buradan yer miyiz? Yeriz. Beş kişi olsak yer miydik? Yerdik. Yani biz dört kardeşi de beş kardeş olsak buradan doyar mıydık? Doyardık. Yani iş olmazsa zaten doyamazsın. Var mesele. Ama iş oluyorsa doyuyorsun. O zaman biz bunu beşe böleceğiz. Bir payı da dinimiz için infak ayıracağız. Rabbim onlardan olmak nasip etsin. Onların da sayısını nasip, çoğaltsın. üç bin iki yüz elli birinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki bir dirhem yüz bin dirhemi geçmiştir. Bu nasıl olur ey Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam diye sordular. Şu cevabı verdi. Bir adamın iki dirhemi vardı. Bunların daha iyisini tasadduk etti. Diğeri ise malının yanına varıp malından yüz bin dirhem çıkardı ve onu tasadduk etti. Evet bakın. Bir dirhem yüz bin dirhemi nasıl geçer? Adamın iki dirhemi var. Bütün mal varlığı bu. İki dirhem. Bundan daha iyisini tasadduk etti diyor. Yani ya nasıl anlarız? Ya iki dirhem maldan iyi malı vermiştir. Ya da iki dirhemdir. O altının birisi azıcık sönüktür. Öbürü daha parlaktır. Onu vermiştir. Şimdi sen Allah yolunda bir para verirsin bir vakfa, derneğe, camiye, medreseye, bir yere, bir garibana. Şunu yap. yüz lira mı veriyorsun? elli lira mı veriyorsun? yirmi lira mı veriyorsun? Ne veriyorsun artık? Yırtık pırtığı verme. Daha böyle sıfır olan banknot parayı ver. Niye? Yahu Allah yolunda veriyorsun. Ahirete gönderiyorsun o parayı. Ahirete yolluyorsun. Yani ebedi aleme yazdırıyorsun. Güzeli ver.
Adam bunu yapmış. Topu topu bir dirhem vermiş. Ama samimi, ihlasla. Diğeri ise malının yanına varıp malından yüz bin dirhem çıkardı. Ve onu tasadduk etti. Yani Allah öbürünün azını çoğa saymış. Bir dirhem yüz bin dirhemi geçmiş. Adamın çok az parası var. Birkaç kuruş sadaka veriyor. Bir vakfa, bir medreseye, bir ihtiyaç sahibine veriyor. Ve kalbinden şunu geçiyor. Ya Rabbi, yok. Bu kadar var, bu kadar verebiliyorum. Gücüm buna yetiyor. Ama olsa verirdim daha fazla. Keşke olsaydı ama yok. Bu hüznü kalbinde yaşıyor. Allah onun bir dirhemini yüz bin dirhemden fazla yazıyor. Bakın Allah samimiyete bakar. Rakamlara bakmaz, sayılara bakmaz. Bakmaz. Samimiyete bakar, ihlasa bakar. Allah rızası için yapmış mısın ona bakar. üç bin iki yüz elli ikinci hadisi okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh'ın anlattığına göre kendisine bir dilenci gelmiş. O da dilenciye sormuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın onun elçisi olduğuna şehadet ediyor musun? Adam evet deyince tekrar sormuştur. Oruç tutuyor musun? Adam tekrar evet demiştir. Bunun üzerine İbn Abbas radıyallahu anh, sen istedin, isteyenin bir hakkı vardır. Bizim de isteyene vermek üzere bize vazifedir der ve ona bir elbise verir. Sonra ilaveten der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işittim şöyle demişti. Bir Müslümana elbise giydiren her Müslüman mutlaka Allah'ın hıfzı altındadır. Ta o giydirdiğinden bir parça onun üzerinde bulunmadıkça. Evet, İbn Abbas radıyallahu anh dilenciye soruyor. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın onun elçisi olduğuna şahit ediyor musun? Adam evet diyor. Sonra adama soruyor, oruç tutuyor musun? Adam evet diyor. Bu yüzden İbn Abbas bakıyor ki bu adam Müslüman. İbadetini ediyor. Ve ona sen istedin. O zaman benim de vermek vazifem diyor. Sonra diyor ki ben Allah Resulü Aleyhisselam'ı işittim ki bir Müslümana elbise giydiren her Müslüman mutlaka Allah'ın hıfzı altındadır. Bunu çoğalt. Yani ben elbise vermemde ayakkabı verdim. Ben elbise vermemde para verdim. Ben elbise vermemde bir erzak aldım verdim. Çoğalt, fark etmez. Müslümana yardım ettin ya, Allah da sana yardım eder. Allah da sana yardım eder. Ya ben yardım ediyorum, tasadduk ediyorum. Ama işlerim ters gidiyor. Arkadaş, kısa vadeli düşünme. Biz sözümüzün arkasındayız. Allah sana yardım eder. Ama nerede? Onu bilmiyorum. Dünyada eder, ahirette eder. Hem dünyada hem ahirette eder.
Dünyada etmez, ahirette eder. Orasını bilemem ben. Ama Allah sana yardım eder. üç bin iki yüz elli üçüncü hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Bir bedevi gelerek ey Allah'ın Resulü bana hicretten haber ver dedi. Aleyhisselatü Vesselam vah sana, o ağır bir iştir. Senin develerin var mı dedi. Adam evet deyince zekatlarını veriyor musun diye sordu. Adam yine evet deyince öyle sen, sen o uzaklarda kal ve çalış. Zira Allah senin amelinden hiçbir şey eksiltmeyecektir buyurdu. Bakın zekatını veriyor ya, malından zekatını veriyor ya. Allah senin amelinden hiçbir şey eksiltmeyecektir. Ne yapacağız? Çalışacağız. Zekatımızı vereceğiz. Hayatımızı eğer bir tüccarsak kazandığımız paranın artması üstünden ne kadar çok zekat veririm, ne kadar daha çok kişiye faydam olur, ne kadar daha çok kişiye sadaka veririm, ne kadar daha çok İslami bir çalışmaya yardım ederim, bunun üzerine yoracağız. Yani servetin arttığında gözün servette olmayacak. Gözün servete bağlı yapabileceğin hayır miktarının çoğalmasına sevineceksin. Servetin arttığı için sevinmeyeceksin. Servetin arttığından dolayı yapacağın hayır miktarının çoğalacağına sevineceksin. üç bin iki yüz elli dördüncü hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki sadaka Rabbin öfkesini söndürür ve kötü ölümü bertaraf eder. Sadaka vermek insanı muhafaza eder. Allah kullarına acıyana acır. Daha doğrusu sözümü daha geniş kapsamlı söylüyorum. Allah acıyana acır ki canlının olduğu önemli değil. Yani sadaka, bir ihtiyaç sahibine para verdin. Bir kediciye, bir kuşa, bir köpeğe, ne bileyim e, <laughs> bir yerde bir sincapa bir şey verdin ya. Allah'ın yarattığı bir canlıya yardım ettin. Allah da sana acır. Peki sadece Müslümanlara mı? Hayır arkadaşlar. Gerçekçi olalım. Bakın Allah'a isyan ediyor, yanlış yapıyor, Hristiyan. Ama bakıyorsun ki bir komşu Hristiyan, ihtiyaç sahibi. Ona da bir tas çorba verirsin.
Alır bir kalbine yumuşaklık gelsin. Belki İslam'a döner. Bakarsın ihtiyacı var. Gidersin markete bir alışveriş yaparsın, bir poşet bırakırsın, dersin ya kendime aldım. İncitmeden, kırmadan. Hristiyan maalesef, maalesef. Dersin ki bir poşet erzak aldım kendime. Aklıma geldi. Bir pakette sana aldım. E Hristiyan, ya Hristiyan da o da Allah'ın kulu. Allah'ın üvey kulu yok ki. O da Allah'ın öz kulu. O hata ediyor. Hata ediyor. O yüzden Müslüman her canlıya yardım eder. Velhamdülillah.